Değerli arkadaşlar, TÜRKİYE SOSYALİST İŞÇİ PARTİSİ Genel Başkanı Turgut Koçak. Sizlere TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi'nin kuruluş tarihinden bugüne kadar geçen evrede kısa bir özet yapmak istiyorum. Bu önemlidir çünkü neden önemlidir? Bütün dünya komünist ve işçi partileri kendi tarihlerine özel bir önem gösterir. TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi bugün kurulu bulunan sol ve sosyalist partilerin en eskisidir. Yine en uzun süre ayakta kalan bir partidir. Dolayısıyla bu tarihi sizlerle paylaşmak benim için önemli, çok önemli bir onurdur. Çünkü bu mücadele tarihi içerisinde TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi ağır bedeller ödemiş, üyeleri, yöneticileri ağır bedeller ödemiş. Ödenen bedelleri de bir anlamda tarih içerisinde dile getirerek kısaca TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi'nden sizlere söz etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 12 Mart darbesinden sonra sol ve sosyalist yapılar susturulmaya çalışıldı. Türkiye İşçi Partisi başta olmak üzere gençlik örgütleri vesaire diğer kitle örgütleri kapatıldı. Bunların yöneticilerine ağır cezalar verildi. 1972'lerde başlayan 1974 15-16 Haziran'a kadar geçen süre içerisinde TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi'nin kuruluş çalışmaları içerisinde yer alan, emeğe geçen, bu kuruluşta emeğe geçen tüm arkadaşlarımızı, işçileri, emekçileri de burada özellikle anmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi kurulmadan önce Türkiye'nin her tarafında dağıtımı yapılan bir Kitle dergisi çıkmaya başladı. Kitle dergisinin ilk sayısından başlayarak devam eden diğer sayılarında gerçek bir işçi sınıfı partisinin nasıl olması gerektiği üzerinde kapsamlıca duruldu ve yine bu kapsamlı çalışmalar yazılı hale getirildi. Peki TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi kurulmadan önce bu çalışmaların içinde olan arkadaşlar ne diyorlardı? Şöyle diyorlardı: parti deyince bizim aklımıza Lenin, Lenin deyince parti gelir. Bu ne anlama gelir? İşçi sınıfının siyasal örgütü partisidir.
Parti ideolojik olarak ve örgütsel olarak bir bütünlük içerisinde işçi sınıfının tarihsel mücadelesini, yani sosyalizmi yaşama geçirmek için bir program olacaktır. Bu programda ideolojisini yansıtacaktır. Neler yapması gerektiğini kısaca özet olarak programında dile getirecektir. TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi'ni kuran arkadaşlar, bu konuda çalışan arkadaşlar, devrimci mücadelede emeğe geçmiş hemen her çevreyi bu mücadelenin içerisinde tutmak isteyen arkadaşlardır. Dolayısıyla her grup ve partilerle, geçmişte kurulu olan partilerle ilişkiler kurulmuş. TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi kuruluşu içerisinde yer alan 12 Mart öncesi ne kadar örgüt, yapı, dergi çevresi varsa şu ya da bu şekilde TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi'nin kurulma çalışmaları aşamasında bu çalışmanın içinde yer almışlardır. 1974'e doğru gelindiğinde bu çalışma önemli ölçüde tamamlanmış. 15-16 Haziran şanlı işçi sınıfı direnişinin de anılması ve tarihe bir not düşürmesi için TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi 15-16 Haziran tarihine denk getirilerek kuruluş dilekçesi verilmiştir. Söylediğim gibi kuruluş dilekçesi verilmeden önce bu yapının içerisinde yer almasını düşündüğümüz hemen her çevrenin önde gelen isimleriyle ilişkiler kurulmuş. Kimsenin dışarıda kalmaması için çalışmalar yapılmış. Dışında kalan hemen hemen örgüt yok gibidir Maocuların dışında. Dolayısıyla 1974'te parti kurulduğunda çeşitli çevrelerden arkadaşlar partinin kuruculuğunda daha sonra kurulan örgütlerin içerisinde yer almıştır. Fakat TÜRKİYE Sosyalist İşçi Partisi 1974 kuruluşunun hemen sonrasında bir şeye çok önem vermiştir. O ne? Gerçek bir işçi sınıfı partisinin ideolojik birliği olması gerçeği. Bu noktadan sonra ister istemez çeşitli çevrelerden gelmiş olan arkadaşlar ya ideolojik birlik içerisinde kendilerini konumlandırmış ya da bu ideolojik birlik içerisinde yer alamayacaklarını düşünen arkadaşlar da partinin çevresinden uzaklaşmışlardır.
Bu uzaklaşmanın üzerinde de uzun uzadıya duracak değilim ama bunun asıl nedenini şu şekilde özetlemek istiyorum. 1. İdeolojik birlik konusu. 2. Örgütsel birlik konusu. İdeolojik birlik ve örgütsel birlik konusunda anlaştığımız arkadaşlar Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin devam eden tarihlerde çalışmaları içerisinde eylemli olarak yer almışlar. Diğer arkadaşlar ise öyle ya da böyle yapının dışına düşmüşler. Şimdi yapının dışına düşen arkadaşları önemsemiyor değiliz. Onların arkasından onlar gitti, partide arındı durundu diyecek halimiz yok. Eğer gerçekten de büyük çaba sarf edilseydi o arkadaşların önemli bir bölümü de parti içerisinde kalacaktı. İster istemez o günkü tartışmalarda partinin bel kemiğini oluşturan arkadaşlarda da bir eksiklik olduğunu burada özellikle vurgulamak istiyorum. Yoksa o arkadaşlar biz hemen partiden uzaklaşalım, parti çevresinden gidelim diyecek arkadaşlar değildi. Dolayısıyla parti önemli ölçüde bu yüzden kan kaybetmiştir. Partinin ilk kuruluş yıllarında Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin Türkiye çapında estirdiği rüzgarı hemen herkes bilir. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin bütün büyük kentlerinde, hatta daha küçük kentlerinde bile Türkiye Sosyalist İşçi Partisi'nin mitingleri, eylemleri sürmüş, toplum içerisinde çok etkili olmuştur. Parti saflarına kitlesel katılımlar olmuştur. Değerli arkadaşlar, ben sözümü burada bağlarken ikinci döneminde konuya aynı şekilde devam edeceğim. Açıklamalarda bulunacağım. Teşekkür ederim.